Sektörün Öncüleri programının değerli izleyicileri, alanlarında uzmanlıkları ve tecrübeleriyle marka isimlerini öne çıkaran birbirinden değerli konuklarımızı sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Konya'dan sesleniyoruz. Yanımızda BONEX ALTINEKİN Unlu Mamüllerinin kurucusu sevgili Niyazi Kağnıcı Beyefendi var. Şimdi hep beraber değerli bilgilerini alacağız. Niyazi Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Elbette. 1960 yılında Altınekin'de doğdum. İlkokulu köyde bitirdim. Ondan sonra şehre geldik, Konya'ya geldik. Ortaokul, liseyi burada bitirdim. Tabii bu arada ortaokul, lisede okurken hem bu mesleğe de boş zamanlarımda geliyordum, tatil günlerinde çalışıyordum.
Niyazi Bey, bizlere firmanızın kuruluş hikayesinden kısaca bahsedebilir misiniz?
Elbette. Firmamız 1975 yılında kurduk. 38 metrekare küçük bir alanda imalatla başladık. Küçük bir fırınımız vardı. Damak tadını da, lezzetini artırarak işyerlerimizi büyüttük. Daha da büyüttük ve ondan sonra ulusal marketlerde ve yerel marketlerde, standlarda yerimizi aldık.
Niyazi Bey, 1975 yılından beri büyük bir başarıyı bugünlere kadar taşımışsınız. Peki bu başarıyı öncelikle neye borçlusunuz? Daha sonrasında da burada üretmiş olduğunuz ürün grupları nelerdir?
Elbette bizim sloganımız şudur. 1975 yılından beri sağlıklı yaşam için nefis tatlar sunar bizim sloganımız. Dolayısıyla bütün şubelerimizde biz hijyene çok önem veriyoruz. Bizim ailemize, evimize götüremediğimiz hiçbir ürünü kesinlikle satışa koymayız. Önce kendimiz bakarız, tadarız. Eğer hakikaten satışa elverişli, hiçbir sıkıntısı yoksa ürünleri satarız. Ama en ufak bir şeyde de kesinlikle onu sunmayız vatandaşımıza. Bizim ISO Ve hasip belgelerimiz vardır. Tarım Bakanlığı'ndan almış olduğumuz tescilli markamıza yakışır şekilde ürünler üretiyoruz. Ve şehrimizde bulunan vatandaşlarımızdan da övgüler alıyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Bizim alabileceğimiz en büyük mükafat da bu.
Peki Niyazi Bey, bünyenizde bayilik sistemi mevcut mu veyahut da bir market zinciriyle çalışmalarınız sürdürülüyor mu?
Efendim, biz bayilik vermiyoruz. Kendi şubelerimizi kendimiz açıyoruz. O iş bizim kendi kontrolümüz altında oluyor. Onunla da başarılı oluyoruz.
Peki mevcudiyetini korumuş olduğunuz bölgede ne tür hizmetler sağlıyorsunuz?
Elbette bölgesel çalışmalar derken biz organize sanayi bölgelerimizde büyük iş yerleri, oradan 1500-2000 metre projemiz tabii bu. Şu anda hazırda yok. 1500-2000 metre karelik bir alanlarda soğuk üretim, donuk üretimler üretmek istiyoruz. Ve bunu da dolayısıyla Konya'ya en yakın olan Ankara, Antalya, Aksaray, Niğde, Nevşehir gibi, Afyon, Eskişehir gibi şehirlere bunu taşımak, oralarda ürünümüzü pazarlamak istiyoruz.
Bahsetmiş olduğunuz dondurulmuş ürünler kategorisinde ne gibi bir çalışma sürdürüyorsunuz? Analizini ve fizibilitesini ne şekilde çıkarttınız?
Efendim, şöyle söyleyeyim, son yıllarda biliyorsun ülkemizde de istihdam sağlamak, bir şeyler yapmak istiyoruz, katkıda bulunmak istiyoruz. Artı şu anda eleman sıkıntısı çekiyor bütün firmalar. Yani yalnız bizim sektörde değil, bütün sektörde eleman sıkıntısı olduğu için herkes donuk ürüne giriyor. Yani bir adam kafe açmış veya bir pastane açmış, eleman bulamıyor. Bunlara biz bu hizmeti vererek onların o sorunlarını çözmek istiyoruz. İşte bunların içinde ne var? Poğaçası var, simiti, mayalı grup dediğimiz mayalı gruplar var, kurabiyeler var ve yaş pastalar var donuk ürün olarak.
1975'te çıkmış olduğunuz bu yolun devamında bugünlere kadar gelmişsiniz. Peki ileriye dönük başka bir farklı projemiz mevcut mudur? İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük hedeflerimiz tabii her insanın bir hedefi vardır. Hayali olmayan hedefi olmaz. Bizim de hayallerimiz var, hedeflerimiz var. Tabii belki benim yaşım ilerlemiş ama arkadan gelen çocuklarım sağ olsunlar. Onlar da bu işin içindeler. Sağ olsun. Biz artık onlara vereceğiz bu işi. Biraz daha böyle makineye dayalı imalatlar yapmak istiyoruz. Özellikle ekmek sektöründe, ekmek alanında el değmeden robot sistemiyle ekmek üretiyoruz şu anda. İnşallah en kısa zamanda öbür ürünlerimizde makineye dayalı olarak ve hem maliyeti düşürmek hem kaliteli standart ürün alma adına makinalaşacağız.
Peki üretim hacminizi genişletmek için ne gibi adımlar attınız? Hangi başarıları elde ettiniz?
Efendim, biz ekmek, yaş pasta, tatlı grubu baklavalar, poğaçalar, buna dair ne kadar bir una dair, daha doğrusu una dair ne varsa hepsini üretiyoruz. Sıcak üretim, sıcak tüketim. Şimdi Farklı farklı meslek dallarıydı eskiden bu. Baklavacılık ayrı, pastacılık ayrı, ekmekçilik ayrı. Fakat biz bunların hepsini bir şemsiyenin altında topladık. 25 sene önce, 26 sene önce unlu mamul olayını biz getirdik Konya'ya. Az önce de bahsettiğim gibi bütün meslek dallarını bir şemsiye altında toplayıp adım Unlu Mamüller adıyla Konya'da ilk öncüsü biziz firmamız olarak.
Niyazi Bey, peki oluşturmuş olduğunuz bu çatı altında kaç kişiye istihdam sağlıyorsunuz?
Efendim biz burada bütün iş yerlerimi açarken inanır mısın 10 kişi, 20 kişi daha fazla çalıştırabilir miyiz? Ve onun mutluluğunu yaşıyorum ben. Şu anda bizim firmamızda çalışan personel sayımız 100'ün üzerinde. Bu 100 oluyor, 115 oluyor, 105 oluyor gibi ama 100'ün üzerinde. Bunlara istihdam sağladığımız için onun da mutluluğunu yaşıyorum.
Niyazi Bey, röportajımızın sonuna yaklaşırken öncelikle ekranları başındaki izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz? Özellikle genç girişimci arkadaşlarımıza.
Beni sabırla dinledikleri için çok teşekkür ediyorum. Ya ben şunu söylüyorum her zaman. Önce hayaliniz olsun. Hayalinizin arkasında hedefiniz olsun. Hiçbir zaman çalışmadan para kazanmayı düşünmeyin. Onlar sabun köpüğü gibi çalışmadan para kazanmak. En hayırlı iş çalışacaksınız, alın terinizi katacaksınız ve işin içinde olacaksınız. İşinizi ibadet gibi bileceksiniz. İşinize çok sadık olacaksınız. Ben hala her hafta, her gün buradayım. İş yerimdeyim. Çok zaman pazar izinleri dahi kullanmıyorum. İşimi de çok seviyorum. Çalışan personeli de baba evlat ilişkisi içerisinde götürüyoruz. Sağ olsunlar, onlar da saygılı insanlardır. Hepsinden çok memnunum. Dolayısıyla burada az önce bahsettiğim gibi bir iş yeri açarsak 10 kişi daha fazla çalıştırabilir miyiz felsefesiyle yola çıkıyoruz. Bizler dedik ya 48 yıldır bu sektörün içindeyiz ve bu işin tabanından, çıraklığından geldik. Bu sektör sürekli kendini yeniliyor.
Onun için biz de bu yeniliklere ayak uydurmak zorundayız. Tabii hayallerimiz, az önce bahsettiğim gibi hayallerimiz olmadan hedefler olmaz. Önce hayal kuracaksınız, sonra hedefe ulaşacaksınız. Dolayısıyla tabii burada da çocuklarımla birlikte, eskiden ben kendim karar alıyordum ama şimdi çocuklarım da sağ olsun bu konuda onlarla fikir teatisi yapıyoruz. Dolayısıyla çok daha iyi sonuçlar çıkıyor. Şimdi inşallah dediğim gibi donuk ürün için fabrikasyon, yani daha büyük frigorik arabalarla da taşımak kaydıyla ülkemizin çok yerine ürün dağıtmak istiyoruz. Ve kaliteli, temiz, hijyen.
Sevgili Sektörün Öncüleri programının değerli izleyicileri, BONEX ALTINEKİN Unlu Mamüllerinin kurucusu Niyazi Kağnıcı Beyefendi ile beraber röportajımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendisine verdiği değerli bilgiler için çok teşekkürlerimizi sunuyoruz tekrardan.
Efendim ben çok teşekkür ederim. Buralara kadar geldiniz, zahmetler verdiniz. Ben çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Tüm hijyen standartlarını, sertifikasyon programlarını, ileriye dönük hedef ve projelerini, 48 yıllık bilgi ve birikimini bizlere aktardığı için de minnettarız. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.